Merhaba arkadaşlar, ben oyun menüsünden Yusuf. Bugün otomatik tarla yapacağız. Hmm, hemen geçmek istiyorum. Önce bir şöyle bir yapalım. Burada buğday falan olduğunu düşün arkadaşlar. Ee, bu böyle getiriyor. Buradan hunilere, huniden sandığa geliyor. Mesela isterseniz bu hunileri yapmayabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Hmm. Malzemeler elimdekiler arkadaşlar. Ben yapmak istiyorum ben. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Yani dört tane böyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar bir dört tane daha. Sonra sekiz tane böyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu hemen yapalım. Yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Alttakini kırıp böyle yapıyoruz. Aynı şekilde buna. Bunu yaptıktan sonra beş tane de geriye doğru, doğru yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bunun yapımı çok kolay. Şeyden de yapabilirsiniz. Ee, Survival'da da yapabilirsiniz. Bunu yaptık mı? Sonra bu orta var ya, bu ortadan altı tane çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. dört tane de bu tarafa. iki, üç, dört. Şurayı saymıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Sonra bunun alt, altlarına yapışkan piston koyuyoruz. Altına da istediğiniz herhangi bir blok. Aynı işlemi bunda da yapıyoruz. Hmm. Sonra bu pistonların arkasına blok koymuyoruz. Bir tanesini koyup böyle bir şekil yapıyoruz işte. Sonra bunun arkasına, e, buraya piston, e, redstone torch koyuyoruz. Tamam. Bunların üstüne kızıl taş koyuyoruz. Koyduk mu? Sonra iki kere böyle yapıyoruz. Sonra merdiven merdiven gibi şekli şekil ile aşağıya kadar indiriyoruz. Yok, burayı yapmıyoruz. İndirdikten sonra böyle devam ettiriyoruz.
Şöyle yapalım. Şu tam, tam emin değilim. Bir dakika. Şunu yapalım. Böyle burada şalter. Böyle nereye kadar geliyor? Tam şuraya hepsi oluyor. Tamam. Şu anlık doğru gidiyoruz. Sonra e, bunun altını kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu yapalım. Hı. Sikerim ben bunları ya. Sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu, buraları böyle yapıyoruz işte. Su geçmeyecek bir şekilde. Yani bir blok üste taşıyoruz. Sonra bunun altını kapatıyoruz böyle. Bakalım bu burada. Buraya bir blok koyuyoruz. Buraya iki blok yapıyormuşuz arkadaşlar. Pardon. Koyalım. Hı. Burayı böyle. Um, su koymadan önce özür dilerim arkadaşlar. Um, bir şey unutmuşum, onu yaptım. Oyunla ilgili değil ama. Hemen bu tarafı da aynı şekilde kapatıyoruz. <coughs> Yaptık. Sonra ıı, şuralara, bir şuraya, bir de şuraya, bir de tam ortaya döküyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sayıyorsunuz arkadaşlar. Öyle kafanıza göre de yapabilirsiniz ya. İlgisi yok onunla. Aynı işlemi bununla yapıyoruz. Bu suyu dökmemizin nedeni e, buraya hiç su gitmeyeceği için bunun altından su alır, hemen büyür. Güneş görünce ve su bulunca hemen büyüyor. Sonra burada bir sınırsız su kaynağı yapıyoruz. Yaptık. Yapamadık ve yaptık. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitti. Ama açılmadı çünkü bu bunu uçurdu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Benim gibi yapmayın.
Böyle buraya repeater. Gördüğünüz gibi su böyle çok güzel bir şekilde geliyor. Burada duruyor. İsterseniz buraya huni koyarak da buraya sandık ya da herhangi bir yere şuraya bunu bunu da buraya da böyle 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 burada sandığa. Böyle bir şey arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, birkaç duyuru yapacağım. Facebook sayfamız e, ve internet sitemiz açılmıştır. Videonun altından bulabilirsiniz. Ee, abone olmayı unutmayın. Videoları da beğenin. Hoşça kalın.